Ah. Evet. Düşman kalesine girmiyorsun, dikkat et.
Müsaade et de geçelim. Kapının önünde niye duruyorsun ya?
Sana ne ya? Kapı benim değil mi? İstediğim yerde dururum be.
Şşş, bağırma, Ali çok korkuyor. Hayvan gürültüden rahatsız oluyor. Ne bağırıyorsun ya?
Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsunuz? Anne, ne bu halin? Nereden geliyorsun?
Hakikaten bu ne? Nereden geliyorsun sen ya?
Sana ne be? İstediğim yerden.
Anneanne beni de bekle.
Aslan bana bak. Horozu hemen dışarı atıyorsun.
Nereye bakayım ya? Ne diyorsun? Anneni görmüyor musun? Annene baksana sen. Bana bak diyorsun. Ayrıyeten niye horoz atıyorum? Kusura bakma. Başka kimseyi zengin edemem.
Oğlum cebinde akrep mi var? Soksana elini cebine. Soksana lan, ben mi geleyim sokayım?
Aslan, horozu hemen dışarı atıyorsun.
Hayatım ne biçim konuşuyorsun ya geleceğimiz hakkında? Sen hiç bu kadar parayı bir arada gördün mü? Bak işte böyle şaşı kalırsın. Yavrum ben sana Maldivler'de sushi masajı yaptırayım diyorum. Kafamdan o geçiyor. Sen neyin peşindesin ya? Neyin peşindesin ya?
Bu beni ilgilendirmez. Dediğimi yap.
Bak hala ne konuşuyorsun yavrum? Maldivler diyorum. Sushi masajı diyorum. Hala anlamıyorsun Mehmet.
Ya bir kere de karını dinle ya. Bir kere de ya. Bir kere de ya. <laughs> Bir kere de ya.
Boş ver şampiyon, takma kafanı. Er ya da geç bu evdekiler seni anlayacak, merak etme.
Horoz mu dövüştürüyorsun?
Yo, at bu, gezdiriyorum ya. Gösteriyorum bak bu parke. Gel. Burada koltuk var. Gel oğlum gel. Gel bir tanem benim. Gel yavrum gel. Bakıyorum da hemen her şeyi anlıyorsun sen de ha Jülide.
Kıpırlanıyor be.
Sen hiç kuku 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 diyen at gördün mü yavrum? Bak şu asilliğe bak be. Acı yok Raki. Duydun mu beni? Acı yok. Pençelere bak. Bir koyuyor dört buruş vuruyor biliyorsun. Dört buruş.
Enişte ne yapıyorsun? Tanımıyorum ya ben bu hayvanın cinsini. Spor sayılıyor mu bu?
Aa, ne demek ya? Atasporumuz bizim. Sen sporlardan hiç haberin yok ha.
Aa, iyi oldu bunu öğrendiğim. Bize de bir ekmek düşer bundan ha. Şş, enişte be. Abi beni ne götürün alır abi ya. Lütfen ya. Ben de öğreneyim bir şeyler spora dair yani.
Tamam tamam, evdekilere söylemek yok ama şimdi onlar da ben de geleyim diye.
Yok yok, benden sır çıkmaz hayatta.
Helal vallahi anneanne. Kimse yapamaz senin şu yaptığını.
Aferin kız. Bana bak. Bu evde bir tek beni sen anlıyorsun ha.
Ee, gencin halinden sadece gençler anlar değil mi anneanneciğim?
Bil bakalım yarın nereye gidiyoruz?
Nereye?
Ama kimseye söylemek yok.
E, herhalde anneanne ya.
Olimpos'a gidiyoruz.
Ne?
Sor bakalım neyle gidiyoruz?
Neyle?
Otostopla.
Ay inanmıyorum anneanne ya.
Sus be. Duyacaklar.
Ver ver şu mübarek elini bir öpeyim anneannem.
Est. Ben o kadar yaşlı mıyım be?
Maşallah nazar değmez inşallah.
Bak kimseye söylemek yok. Hele o horoz terbiyecisi hiç bilmesin.
Merak etme. Ay, inanmıyorum ya. Kıskandım resmen şu anda.
Sorma. Aslında ben de çok heyecanlıyım kız. Şu çantayı bana versene.
Ee, bisikletleri nasıl çaldınız peki?
Adamlar duvara afiş asıyorlardı. Kenarda da bisikletler duruyordu. Bindik, pırt, kaçtık.
E görmediler mi peki?
Ne bileyim ben. Belki de bisikletler onların bile değildi.
Selamünaleyküm.
Yok artık ya, bu kadar da olmaz. Rüya görüyorum herhalde.
Ya görmüyorsun bugün bizle beraber uyuyacak. Ne olur ya küçücük hayvan ya.
Bir de ne olacak diye soruyorsun ha. Bir de ne olacak diye soruyorsun. Defol, çık bu odadan. Horozunu da al git.
Mehmetciğim veli nimetimiz diyorum, anlamıyor musun sen ya? Sayesinde para kazanıyoruz bunun. Bırak biraz ilgi gösterelim. Hayır canın sıkılıyorsa gidip başka odada yatabilirsin yani.
Aa! Peki Hasan, peki ben giderim. Ha ama sakın, sakın arkamdan gelip de karıcığım odamıza dön diye yalvarma, tamam mı? Yani şu horoz için beni kırdın ya. Sana başka bir şey demiyorum. Helal olsun, helal. Hadi buyur odanıza. Hadi, hadi. Eyvallah. Eyvallah.
Ne vardı sanki bizle beraber yatsaydı? Değil mi kanka? Gel. Geç şöyle. Bak bana hareket yapma, sinir yok. Yani şurada yan yana yatacaktık. Sana ilgi göstermemesinin nedenini anlamıyorum ya. Bana bak, dinç olman lazım. Güzel uyu, tamam mı?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.